İstiyorum dediğiniz zaman ilk üç maddeyle de zaten sorumlu oluyorsunuz otomatik olarak. Yalnız burada Özgür Özel'in çıkışını da dile getirerek ilerlemiştik. O da tavrını ortaya koymuştu. Bahçeli niye ortada yok demişti bir milliyetçi muhafazakarım diyen isim olarak ve Hüdapar'ı da eleştirmişti. Şimdi burada Sezin Hanım'ın araya giderken bıraktığı noktadan ben alıp size yöneltmek istiyorum sorumu. O da şudur. E, şöyle bir görüş de paylaşılıyor. Yani Özgür Özel Hüda Par gibi bir partiyi, bir mekanizmayı hiç kale alıp e, yorum bile yapmamalı, hiç gündeme getirmemeli, tartıştırmamalı, gündemde tutmamalı da deniliyor. E bir yandan Özgür Özel aslında beklenen muhalefeti yaptı, böyle gitmeli de deniliyor. Sizce hangisi daha doğrudur? Bu tartışmanın ne boyuta gideceğini görüyorsunuz? Neler söylersiniz?
Ee, esasında tabii ben öncelikle şunu belirteyim. Ee, ben biraz Sayın Özgür Özel'in, Sayın Genel Başkan'ın e, bilerek ya da bilmeyerek yalnız bırakıldığını düşünüyorum. Sesim geliyor mu acaba?
Evet, çok iyi geliyor.
Evet. Heh. Bilerek ya da bilmeyerek biraz yalnız bırakıldığını düşünüyorum. Çünkü partinin içinde bir tane konuşan ses var. E, oysa ki bir gölge kabine var, oysa ki geniş bir M Y K var. E, Sayın Ö- Genel Başkan'ın dışında çok az da olsa sözcü, parti sözcüsü konuşuyor. E, zaman zaman grup başkan vekilleri o hafta kim nöbetçiyse konuşuyor ama her lafa cevap veren pozisyonda olması e, hem kendini zorluyordur diye düşünüyorum, hem de sözün değeri, e, kıymeti kalmıyor. Çünkü e, hani dört milletvekilinden ibaret bir siyasi parti temsiliyeti var Hüdapar'ın, grubu bile yok. E, o bir şey söylüyor. Elbette ki o bir şey önemli. Ona cevap vermek lazım. Ama ona cevap veren kişi Sayın Özgür Özel mi olmalı? Ben açıkçası onu düşünüyorum. Yine bugün e, Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı'nın oğlu açıklama yaptı. Bir yerde konuşuyor. Hani açıklama demek ne kadar doğru? Çünkü hani ne kadar muhatap aldığımızın önemli olduğunu düşünüyorum. E, Sayın Genel Başkan e, Balıkesir ve ilçelerindeki gezide e, doğrudan Sayın Cumhurbaşkanı'nın oğlunu muhatap alarak e, konuşmasının bir bölümünü ona ayırıyor. Ben biraz e, bu anlamda tabii ki e, Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart'ta birinci çıkan bir parti, e, Türkiye'nin geleceğinde iktidara talip bir parti, erken ya da zamanındaki bir genel seçimde stratejik olarak e, tüm bunlara cevap veren kişinin e, tek başına Sayın Genel Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel olmasını açıkçası biraz yadırgıyorum.
E, ve sözün e, kıymetini, gücünü azaltması açısından da e, çok iyi olmadığını düşünüyorum. Çünkü partinin içinde bu yanıtları verebilecek çokça güçlü isim var e, ya da güçlü rol verilmiş kişiler var. Dolayısıyla her bir kişi o rolün gereğini siyaseten yerine getirebilir. Dolayısıyla her lafa laf yetiştiren, koşan, yorulan, sesi kısılan, hani ben biraz da olaya bu açıdan bakıyorum.
Biraz daha sessiz kalmalı diyorsunuz.
Öte yandan Hüda, yani her lafa cevap veren, hani sessiz, elbette ki birinci parti, ana muhalefet partisi, iktidar namzeti bir parti. E, bu çok önemli bir e, liderlik rolü, öyle olduğunu düşünüyorum. Herkes de öyle düşünüyor. Ama her lafa yanıt veren kişinin o partideki tek kişi, partinin genel başkanı olması birazcık sözün değerini e, azaltabiliyor zaman zaman. Buna dikkat çekmek istiyorum. Hüda Par konusuna gelince ve orada işte Sayın Özgür Özel diyor ki Sayın Bahçeli nerede? Şimdi orada o nerede bu nerede diye bir soru yok. Bence onlar ortak zaten. Herkes rolün gereğini yapıyor. Yani burada e, dördüncü madde üzerinden ilk üç maddeyi tartışmaya açma görevi Hüdapar'a verilmiş. Oysa ki Hüdapar'ın e, bunu değiştirecek ne gücü var ne de öyle bir etkinlik alanı var. E, dört milletvekiliyle o ortaklık içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, bir mevcut bir milletvekili diye düşünelim partinin genel başkanı. Ama öbür tarafta kompakt, hala birlikteliği devam eden, birbirleriyle ilgili eleştirileri olsa da birlikte iktidarda olan bir güç var, bir ittifak gücü var. Dolayısıyla o ittifak gücü içerisinde herkes almış olduğu rolden ya da kendisine verilen rolden memnun. Azdan az, çoktan çok herkes memnun.
Hı hı.
Dolayısıyla örneğin e, teğmenlerle ilgili konuda konuşma görevi Milliyetçi Hareket Partisi'ne ya da Sayın Bahçeli'ye düşmüştü. Bu noktadaki konuşma görevi çok da doğru bir rol dağılımı bu aslında.
Hı hı.
Buradaki rol dağılımında da görev Hüdapar'a düşmüş.
Hüdapar'a düştü diyorsunuz.
Dolayısıyla hani bizim hani nerede Bahçeli buna ne diyor dememiz gerekmiyor. Çünkü zaten daha yeni otuz Ağustos'ta hep bir, birlikte Van'a gitmişler, omuz omuza fotoğraf vermişler. Yani bizim artık bunlara niye dememizin e, toplum nezdinde de ne kadar e, karşılığı var. Ya da toplum vay Bahçeli nerede diye soruyor mu? Değil, çünkü orada bir ittifak var ve herkesin bir rolü, herkesin o ittifak içinde kaptığı bir yer var, işgal ettiği bir alan var.
Hı hı.
E şimdi herkes rolünü oynuyor. Son sözü kim söyleyecek? Son sözü e, bu tekçi sistemin gerçek sahibi Sayın Cumhurbaşkanı söyleyecek. Bunların hepsi yoklama. Yani bu defa yoklamayı yapma görevi Hüdapar'da. Hüda Par yoklamayı yapıyor, eylemi gerçekleştirecek olan ya da bakalım toplum ne diyor, ses ne çıkıyor, ne kadar e, bağırtı kopuyor. Ona göre yol haritasını ve gerçekte yapılacak eylemi hayata sokacak olan Sayın Cumhurbaşkanı.